Sevgili seyirciler, enerjiye fazla para ödememek için bu belgeyi almakta yarar var. Yeni binalarda zorunlu olan enerji kimlik belgesini eski binalara almak için iki bin on yediye kadar zaman var. Uzmanlar avantajlarından yararlanılması için belgenin bir an önce alınmasını tavsiye ediyor.
Enerji Kimlik Belgesi, binaların beyaz eşya gibi enerji kullanımını sınıflandıran bir uygulama.
Renkli bir skala var işte, yeşilden kırmızıya doğru tonları değişen, işte A'dan başlayan B, C, D, E falan şeklinde giden.
Bireysel veya bina olarak belge talep edilebiliyor. Binaların bu belgeye sahip olması için en az C seviyesinde olması gerekiyor.
Yerden ısıtma sistemimiz var bizim. E, merkezi sistem doğalgazlı.
Derecelendirmede yalıtım malzemesi, cam, aydınlatma, ısıtma ve soğutma sistemlerinin enerji tüketim değerleri göz önüne alınıyor.
Yeni bir binada oturuyorsanız enerji kimlik belgeniz zaten hazır. Ama eski bir binada enerji kimlik belgenizi bir an önce almanızda fayda var. Çünkü çeşitli avantajlar sizi bekliyor.
Akıllı ev sisteminden aynı zamanda kalorimetrelerin gösterimini de sağlıyor.
Bir sene içinde arabalardaki emisyon vergileri evlere de getirilmeyi düşünülüyor. Eğer enerji kimlik belgesi alırsa binanız, birincisi emisyon vergilerinden muaf olabilir. İkincisi, enerji kimlik belgenizdeki enerji performans sınıfınız C ve üstü ise çöp vergisinden muaf tutulabilir.
Belge, konut ve kira değerini de artırıyor.
Bütün site ne yaptırıyorsa biz de onu yapacağız.
Bunu daire sahipleriyle görüşmemiz gerekiyor önce. Ondan sonra detayını bir araştırmamız gerekiyor.